Federasyonu'ndan 1-0 kaybettiğimiz cumartesi günkü karşılaşmanın rövanşı ve grupta milli takımımız için çok önemli bir viraj. Vicente Del Bosque ve Fatih Terim görüntüye geliyor. Karşılaşmanın ilk yarım saatlik bölümünde İspanya milli takımımız oranla daha etkili. Riera'nın sert şutunda kaleci Volkan uzanıp topu kornere çeliyor. Silva paslaşarak kullandı. Silva. Fernando Torres yakın mesafeden son anda Aurelio önüne yatıyor, pozisyonunu bozuyor. Top Volkan'da kaldı. Milli takımımızın sol taraftan Arda ile geliştirdiği atak. Karşılaşmadaki ilk etkili atağımız. Arda'nın ortası. Offside'ye duraklıyor İspanya savunması. Tuncay bırakıyor Semih. Boş kaleye topu gönderiyor ve milli takımımız 1-0 öne geçiyor. Gol Semih Şentürk. Ali Sami Yen stadında çok büyük bir sevinç var. Bu golün sonrasında işte Tuncay son anda pası veriyor Semih'e. Semih de boş kaleye gönderiyor. Golün hazırlayıcısı Arda. Semih'in golünün sonrasında milli takımın ikinci gol arayışları var. Semih bırakıyor. Gerilerden gelen Nihat topu üstten dışarı gönderiyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Sağ taraftan gelişiyor milli takımımızın atağı. Bir pozisyon daha yakalıyoruz ama bu pozisyonda yine sonuç alamayan Nihat Kahveci. Milli takım ikinci gole yaklaştı. İspanya köşe vuruşunu kullanıyor. Volkan boşa çıkıyor. Torres arka direkte kafayla topu ağlara göndermek isterken İbrahim Üzülmez'in eline giden top, hakem Riley penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyon bir kez daha görüntüde. Topun gerisinde Barcelona'lı Xavi. Xavi ve Volkan ayrı köşelerde ve durum 1-1. Xabi Alonso. Liverpool'lu Xabi Alonso topu ağlara gönderdi. Gol tekrar görüntüde. Kaleci Casillas'ın hatası, yakın mesafeden sonuç alamıyoruz. Gökhan. Gökhan Gönül ortalıyor. Semih dokunamıyor. İspanya kendi yarı sahasından hızlı çıkıyor. Xavi. Fernando Torres, Volkan.
Yine İspanya atağı. Fernando Torres mutlak pozisyondan sonuç alamıyor. Milli takımımızın baskısı var. Tuncay, Casillas. Fenerbahçeli Guiza etkisiz bir futbol sergileyen Fernando Torres'in yerine oyunda. Orta Gökhan ceza sahası içindeki karambolde sonuç alamıyoruz. Bir kez daha gole yaklaştı milli takım. Gökhan Gönül. Kendi yarı sahasından uzun topla çıkıyor İspanya. Hakan Balta'dan topu kurtarıyor Guiza. Guiza ceza sahasında arka taraftaki Riera'ya pas. Riera 89. dakikada İspanya'yı öne geçiren golü atıyor. Albert Riera. 2-1. Liverpool'lu futbolcu durumu 2-1 yaptı. İki Liverpool'ludan geldi goller. Xabi Alonso ve Riera. İşte Guiza'nın pası. Hakan Balta'dan sıyrılıyor. Riera'ya pozisyon hazırlıyor. Fenerbahçeli futbolcu Dani Guiza. Durum 2-1. Hakem Riley'nin son düdüğü. Türkiye 1, İspanya 2. Evet, 2-1'lik skor çok büyük bir hayal kırıklığı yaşattı bize. İki maçta puan.